Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Gece namazı. Gece Medine'yi bastırmış, karanlığı ile her tarafı örtmüş. Resulullah aleyhissalatu vesselam ise her tarafı namaz ile apaydınlık Allah'ı anıyor, gecesini teheccüdle geçiriyor, göklerin ve yerin Rabbine sesleniyor, bütün işlerin anahtarı elinde bulunana dua ediyor, bunu yaparken kendisini yoktan var edenin şu emrine uyuyor. Ey sarınıp bürünen peygamber! Birazı müstesna, geceleyin kalk, yarısı kadar yahut da ondan biraz eksilt yahut ona biraz ekle. Kur'an'ı da tane tane oku. El-Müzzemmil Suresi ayet 1-4. Yine Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam ayakları şişene kadar namaz kılardı. Ona ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladığı halde mi böyle yapıyorsun denilince o şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap veriyordu. İbn-i Mace bu hadisi rivayet etmiştir. El-Esved bin Yezid'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah Aleyhisselam, Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah Aleyhisselatu vesselam'ın gece namazına dair soru sordum. Şöyle dedi: gecenin ilk saatlerinde uyur, sonra kalkardı. Eğer ihtiyaç duyarsa hanımına yaklaşırdı. Ezanı duyunca kalkardı. Şayet cünüp ise üzerine su döker, guslederdi. Değilse abdest alır, namaza çıkardı. Bu hadisi Müslim, Buhari rivayet etmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gece namazında hayret edilecek hususlar vardır. Bizim o namazın uzunca kılınışı üzerinde iyice düşünmemiz, onun o şekilde namaz kılınışını kendimize örnek edinmemiz gerekir. Ebu Abdullah Huzeyfe bin el-Yeman radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte namaz kıldım. Bakara suresini okumaya başladı. Kendi kendime şu 100 ayeti okuduktan sonra rüküye varır dedim. Fakat devam etti. Sürenin tamamını bir rekata okur dedim.
Yine devam etti. Ali İmran suresine başladı. O sureyi okudu. Bu sureyi bitirince rüküye varır dedim. Sonra Nisa suresine başlayıp o sureyi de okudu. Ağır ağır tane tane okuyordu. Tesbih ihtiva eden bir ayet okudu mu tesbih eder, dua ihtiva eden bir ayet okudu mu dua ederdi. Allah'a sığınmayı, istiazeyi ihtiva eden bir ayet okudu mu Allah'a sığınırdı. Sonra rüküye vardı. Rükuda Subhane Rabbiyel Azim diye başlardı. Rükünün uzunluğunu kıyamına yakındı. Sonra Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd dedi ve orada da rükûna yakın uzaklıkta durdu. Sonra secdeye varıp Subhane Rabbiyel E'la dedi. Sucudu da uzunluğu itibariyle kıyamına yakındı. Bu hadisi Müslim rivayet etti. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.